Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün manyak bir video ile karşınızdayız. Top açılımı yapacağız ama tek yapmayacağım. Bugün Tolga ile beraber top açılımı yapacağız ve manyak oyuncular gelmiş, harika toplar gelmiş hocam. Ondan önce de Tolga geldi. Tolga hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Ne haber Koki?
İyidir abi senden.
Vallahi ne olsun. Tolga 23 topa Johan Cruyff çıkar mı?
Çıkmaz.
Allah razı olsun ya, ne güzel girdi gitti ya. Arkadaşlar 23 topa Johan Cruyff çıkarmaya çalışıyoruz ve bu Cruyff 100 oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hatta şeye merak ettim. Puyol kaç oluyormuş? Puyol'a bakmadım. Arkadaşlar burada eFootball Hub 23 uygulaması var. Telefonlarınızı indirip oyuncuların son hallerine de bakabilirsiniz ayrıyeten. Reklam almadım hiçbir şekilde, emin olun. Gerçi bunlar kim? Tolga tanıyor musun sen bunları? Reklam nasıl alırız bunları?
Abi onlar bizi bulacak.
Abi, en üst seviye dediğimizde 96 oluyor. Şöyle fulllediğimizde takım oyun tarzını arkadaşlar. Fullleyebilirsem inşallah. Evet.
Hele bak maşallah hissettirme.
Lan gelmiyor gelmiyor. Lan. Ana.
Bu ne oğlum?
Evet arkadaşlar, Johan Cruyff değil bu. Puyol. <laughs> Carles Puyol 98 oluyor.
<chuckles>
Oha, özelliklere bak Tolga.
O yetenekler yüzü olan. He, oha ne lan?
İkili mücadele, agresiflik 100, defansif katılım 98, farkındalık 94, sıçrama. Oha, gördün mü?
Bak sen. Yine de çöp olur abi bu. Onun o tipi gördüm ben.
Oğlum zannetmiyorum Puyol çöp olmaz lan. Deco'ya bakalım bir. Deco baban nerede? Ha burada. En üst seviye dediğimizde bu çöp. Bu çöp zaten. Oha, Deco 98 oluyor.
98. Deco bile inanmaz lan buna.
Oha, olaya bak.
Yalnız bu adam ne böyle?
95, 95, 95. Johan Cruyff'un özelliklerine bakalım arkadaşlar.
Cristiano Ronaldo çıktı. Oy.
Ronaldo'ya mı girdik lan biz?
<chuckles>
En son benim Ronaldo'yu Arda sildirmişti Tolga.
Biliyorum abi.
Ulan ya.
99. 100.
100 oluyor abi. Özelliklere şöyle baktığımızda ulan şeyin Deco'nun özellikleri daha iyi gibi durmuyor muydu?
Ya onlar ama şey, pasları yüksek gördüğü için öyle.
Ha.
Bunun her şeyi.
Öyle mi diyorsun? Denge, falso, top kontrolü. Ya kesin Cruyff'la Puyol lazım o zaman. Tolga ikisinden birini istiyorsa.
Şunu da istiyorum ben.
Tamam. İlk top açımı Tolga senin için yapalım. Nasıl bir şey yapalım? Nasıl açalım?
Abi gir şimdi.
Girdim.
Biliyorum benim Barcelona toplarıyla anım var. Tümünü gör de.
Tümünü gördüm. Hadi.
Cruyff'a tıkla. Bu adam hangi marka sigara içiyordu?
Uzun Marlboro kırmızı.
Tamam. Şimdi bu takımın ana rengi ne?
Bordo mavi.
Allah belanı tutturan. Çık çık.
<laughs>
Çık abi. Tamam. Aşağı in.
İndim.
Tamam dur dur oğlum o kadar değil. Sakin ol.
He.
Şimdi bekle. Şu Hugo Guillemot'a tıkla.
O kim lan?
Önünde Hugo Guillem yeteneklerine bak.
Evet. Bundan çıksın Tolga, beni yatırsınlar.
Tamam çık abi.
Çıktı.
Yatıracağım ben, sen rahat ol.
Çıktı.
Top açmaya bas şimdi.
Bastım.
Sıfırla deyince ne oluyordu?
150 150 olur. Şu an hiçbir önemi yok sıfırlama.
Ha tamam 100'e bas.
Bastım.
Anlaş. Hadi çekti.
Tolga bu imkansız, böyle bir şey çıkması imkansız la.
Oğlum sana göre imkansız. Benim için kolay.
Çıkmadı.
Nereden biliyorsun?
<laughs> Şu sağdaki oklar var ya Tolga stadyumda.
Ana ekranı nasıl oluyor? Ha.
Onlar oha 5 yıldız.
Aha.
Oha.
Terse gel.
Oğlum ne yaptın sen? Lan ben de bugün Courtois'ya para verdim ya. Bir sırf Ter Stegen oynatırdım. Neyse. Ve ayrıyeten arkadaşlar gösteririm size şimdi. Hatta bir tane açayım. Şimdi o stadyum çevresinde oklar var. Şöyle gidip gelen oklar da var Tolga, dikkat et. Onlar mavi yanarsa gelmiş oluyor Legendary. Şu an mesela siyah beyaz yanıyor ya.
Ha gelmedi.
He. Yani ağır spoiler anasını satayım.
Ha, ikonun şeyini değiştirip böyle mi yapmışlar?
He. Bryce Mendes gelmiş. Bak ben bunu denemek için gösterdim. Hemen tek atıyorum. 100 iptal, 100 iptal, 100 iptal. Tolga gör.
Heh. Valla <laughs> biz fakir olduğumuz için potu açıyoruz her hafta.
Hadi.
Ha, bak
Yakışmadı be. Yakışmadı. Tamam.
kalbim kadar tertemiz beyaz abi. <laughs>
<laughs> Sendeyiz Tolga. Cene gelmiş.
Abi sen taktik yapmıyorsun ki. Bunlar eskidi artık. Yeni oyuna yeni oyun.
Hadi bak. He.
Tümünü gör. Tümünü gör de.
Evet. 6 saattir top açılımı yapacağız. Evet.
Evet 23 Mayıs. <laughs> Hangi oyuncu istiyorsun?
Cruyff.
Tamam. GF var mı bunlarda? En yakın Lewandowski'ye tıkla.
En yakın Lewandowski peki. Uzak Lewandowski'ye tıklayayım mı?
Döndür de. <laughs> Ha, esprili. Döndür de. Bir daha döndür.
Evet.
Tamam Lewandowski mal oldu. Çık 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 çık.
Çıktım.
De Jong'a tıkla. Çünkü bak
Oğlum çık çık. 3 kere çık deyince 3 kere çıkıyorum ben.
tamam ya. Abi sen de anlaman lazım beni. Yani bunca sene lütfen.
De Jong hangisi?
<laughs> De Jong'a tıkla.
Ha ha.
Hangisi mi? Bunu da döndür.
Döndürdüm.
Bir daha döndür.
Bir daha döndürdüm.
Çık. Aç.
Çıktı.
Hadi hayırlı olsun. Cruyff mu istiyorsun?
Öyle mi?
Neyse hadi.
Geldi mi şu an?
Geldi tabii lan. Ben diyorum.
La bunda ya bırak Tolga ya. İmkansız oğlum.
Sana göre. İzle.
Öyle bir şey yok.
Mavi. Bak stadyum her tarafı mavi. Beyazmış ama.
<laughs>
Neyse 5 yıldız. Bakayım. Bu kim? 5 yıldız dedim. 5 numara geldim. Kim bu lan?
Oğlum Luis Milla gelmiş. En kötü oyuncu gelmiş Tolga.
Evet. Abartma lan. Ondan daha kötüleri var.
Gel hocam. Taktik maktik yok, bam bam bende çıkacak her türlü. Rahat olun, keyfinize bakın.
<laughs> Yok bile yanmadı ama. <laughs> 4 yıldız bile değil, haberin olsun.
4 Tolga bu arada.
3. Ben bu oyunu biliyorum kardeşim. Bana bunu öğretmeyeceksin.
6 numara gelmiş. Denis Suarez.
Denis Suarez. Bu adam Barça'da oynuyordu, ben hatırlıyorum.
Nasıl çıkarır şimdi?
Abi şu Cruyff'un resmine biraz bak da piksel piksel al.
Baktım. Odaklandım.
Tamam bak. Bak şimdi bu adamlardan hangisi birbirine bakmıyor?
Deco kimseye bakmıyor. Cruyff kimseye bakmıyor.
Nereden anladın? Tamam Cruyff'a tıkla. Cruyff istemiyor mu zaten?
Evet.
Tamam abi bütün yeteneklerine bak işte, bizim eski taktiği yapacağız. Oha lan. Ha, tamam. Ne hareketi var? Dengeli pas falan filan. Çık çık.
Çıktım.
100 MC.
Evet.
İptal.
Evet.
100 MC.
Evet.
İptal.
Evet.
100 MC.
He.
Bir daha 100 MC.
He.
Anlaşa basılı tut.
He.
Peynir de.
Hey.
Bas.
Senin ben taktiğini ne yapayım?
Oğlum top açılımını seviyorum. İstedim yaptım. <laughs>
<laughs> Aptal aptal şeyler peşindesin lan.
Aha mavi.
Aynen mavi, siyah beyaz.
Beşiktaş. Neyse 5 yıldız aldım.
<laughs> Beşiktaş Fenerbahçe özel video çekerim sana Tolga.
Daha ne istiyorum lan? Yani lisanssız takımlarla. <laughs>
Beşiktaş kadrosu kur, kurabildiğince. Ya da kuramadıysan Discord'dan Beşiktaş Fener kadrosu onda bize ulaşabilir mi? Tolga bak 100 iptal.
Ha.
100 iptal. Deko'ya tıkladım çünkü Deko'yu hiç istemiyorum, tamam mı? Oyun dedi ki bu kesin Deko istiyor.
Tamam.
Ben buna Cruyff vereyim. Oyunu şu an kandırmış olduk. Sadece izliyorsun.
Ben şimdi buradakileri ikon hariç hiçbirini istemiyorum deyince ne oluyor?
Yok kardeşim sen rahat ol, keyfine bak. Geldi Cruyff. Ana ha.
Abi binanın dışında mavi, binanın dışında mavi yanıyordu. O sayılıyor mu?
Yok lan. Binanın dışı. Bina.
Stadyum bina değil mi abi?
4 yıldız geldi Tolga. Her türlü saplarım. Bir daha top açılımı yaptığımızda şey yapalım Tolga'yı.
Abi ne yapalım?
Yıldızlarımızı toplayalım. En az yıldız çıkaran şey oyuncu siz. Nasıl?
Tamam ben bir tane 72 silerim.
Tolga?
Tümünü gör.
Ha, tümünü gör diye diye ebemize kadar gördük ha.
Döndür de hepsini.
Döndürdüm.
Abi Allah'ın hakkı üçtür. Bak 3 kere döndüreceğiz. Çevir. 1 oldu. Döndür.
He.
Çevir. 2 oldu.
Bu mesnevi taktiği mi?
Evet evet. 3 imanlı bir adamdan ne bekliyorsun? Döndür. Çevir. Bak iman dedim.
Hı.
Sağda Pique'yi gördüm. İmansız Pique. Heh, ona bak.
Nerede lan Pique? Burada mı ha? Ayrıca Shakira ile Iker Casillas ilişki yaşamaya başlamış ha.
Abi oradan ben. Konumuz bu mu abi? Bana ne adamların hayatı?
Oğlum şey şimdi Shakira aldatıldı Pique tarafından. Casillas da aldatıldı ya. İki yıkık birbiriyle şu an sevgili.
Tamam bize nasıl? <laughs> Tamam çık buradan. Top açılımına geri dönelim.
<laughs> Ben niye şu an şey yaptım?
Çık abi. Heh.
Magazin yaptım.
Basılı tut bak. Hiçbir şey taktiği yok. Basılı tut.
Diyor.
Öyle değil lan. Açma yerinde basılı tut. Anlaştı. Heh. Bekle. Cruyff'a bakacağım. Göz göze geliyorum. Sen görmüyorsun. 1 2 3 bas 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 hızlı. O Cruyff'un ağzı oynadı gördüm ben.
Öyle mi diyorsun?
Mavi izle. Mavi yanması.
Evet.
Azıcık mavi mi yandı lan?
<laughs> Acık acık.
Abi gelmiyor. Remzi Bey.
Tolga Bey, yapacağınız işi seveyim Tolga Bey. Allah.
Eskiden 7 tane Cruyff çıkartmışlığımız var abi, hatırlamıyorum.
Tolga sadece izle. Sadece bak. Zekayı bir izle kardeşim. Bak Iago Aspas'ı tıkladım. Niye?
Ne?
Iago Aspas. Niye?
Ha evet. Niye?
Seni hiç alakadar etmedi. Kanales'e tıkladım. Geri dedim. Geri dedim. Hemen bak izle. Show must go on kardeşim. Geldi. Geldi. Geldi.
Açabilseydi tekten.
Geldi. Geldi geldi geldi. Rahat ol, keyfine bak kardeşim be.
Abi bak şu apartmanın abi.
Haydi. Ananı lan. Tolga.
Vallahi reis biz buraları ilk defa görüyoruz. Bu klasman bizi aşar. Biz Potter.
<laughs>
Şimdi şu ana kadar çıkan en yüksek oyuncu ters de gelmiş cidden.
Aynen. Ve tek attın Tolga. En iyi oyuncuya tek attın şu an çıkan. Söyle.
Abi MC'ye bas. Taktik yok. MC'ye bas. İptal et.
Hı.
Fake'i nasıl yedin ama? MC'ye bas.
He.
Bas işte. Biraz bekle burada.
Bas. Bekleyeyim mi?
4.59 e-futbol parası kullanarak bir tamam bas.
Konami'yi şaşırtacaksın.
Geliyor mu?
Konami ne bileyim ben, gelmiyor galiba. Geliyor lan, ben hissettim. İzle ma ananın.
<laughs> 7 numara gel.
7 numara. Kim lan bu?
Stuani. Oğlum 73'lük çıkarıyorsun, 72'lik çıkarıyorsun Tolga.
Stani.
Lan oğlum şöyle lan. Bak şu şu. Ne olursa olsun bu taktik asla eskimez Tolgacığım. 3 iptal, 1 anlaş. Cruyff hayırlı olsun. Buyur. Buyur abi.
73'lük bir adam geldi ama adını bilmiyorum.
Net 80 üstü bir adam geldi bu arada. Net.
73'lük.
80 geldi baba. Peki. Oğlum niye sürekli aynı takımda adam çıkarıyoruz biz ya? Bu kim ya? Parça alt yapısı mı Tolga bu?
Kim ki abi? Oscar Rodriguez.
72'likmiş. 73 bile olmuyor. Gene sen iyimser konuşmuşsun.
O kadar yok.
Haydi Tolga, taktik taktik taktik.
Abi şunların üçünün hepsini aynı anda tıklayamazsın da tıkla işte.
Tıkladım.
Nasıl tıkladın lan?
Oğlum 3'ün aynına tıkladım. Çünkü gitmedi. Birini erken tıklasam ona tıklardı. Demek ki aynına tıklamış.
Bas de.
Neye bas diyeyim?
MC'ye bas.
Bastım.
Bak hep 3 yaptık. Hiç 2'yi denemedik. Çık.
He.
Deko'ya tıkla.
Tıkladım.
Çık.
Çıktım. Bekliyoruz. Evet.
Bu yola tıkla. Bak oyun mallaştı bak. Biraz bekledi. Dur dur. Geliyor geliyor.
He, Puyol'a da tıkladım.
Çık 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 çık.
Çıktı. Tamam. Hadi.
Baba bas. Cruyff'u istemediğimizi anlasın. Bas MC'ye. Bas bas bas. Şu elin bir de şuraya tıklamaz.
<laughs> Nereye tıkladığını çözemedim daha.
Geldi bak. Oyun bir anlık kastı gördün mü? Ananın ama ya cidden.
Evet. Bayağı kasmış Tolga. Nasıl başarıyorsun bunu?
Neyse 4 yıldız çıkardım. Daha ne yapayım baba?
73'lük mü geldi?
72. Oha.
Oo, 76. Tolga gelişme var sende.
Hedeflerimiz büyük. Hedefler büyük diyorsun.
Sadece bak Tolga izliyorsun. Eskiden yaptığımız taktiklerden biri. Cruyff'a tıklardık abi. Puyol'a tıklardık abi. Deco'ya tıklardık abi. 3 tane şeye tıklardık. En sonunda da en kötü oyuncuya tıklardık. Geri derdik abi. Ondan sonra 100 anlaş. Bu. Bu. 3 tane epik olsun en kötü oyuncu.
Ve bay.
Ve baş. Bekir Büyükbaş.
3 yıldız. Ah, lanet olsun.
4.
Oo, hedefler büyük.
Baba biliyoruz, yapıyoruz, anlatabiliyor muyum? Ya bu kim abi?
Fekir lan bu. Fekir.
Konyaspor'un forveti lan.
Fekir dedim de bu kim?
Lan Kanales'miş. Kanales'e tıkladık. 4 top açılımı önce. Şimdi o zaman Epic'lere tıkladık. 4 top açılımı sonra yani 600 top kala Epic geliyor Tolga.
Ha, ben oradaki epiyim abi. Şimdi tümüne göre sen bu taktik eskiden bize ne çıkartmıştı hatırlamıyorum.
Tamam. He.
Sen nereden başladın? Cruyff'tan başladın. Niye? Çünkü Cruyff istiyorsun. Konami bunu biliyor.
Evet.
Burada en dikkat çekmeyen oyuncuyu hemen söyle bana.
Burada en dikkat çekmeyen oyuncu. Burada Dembele hiç sevmem.
Bas.
Bastım.
Pine bak. Yeteneklerine bak. Aşağı yukarı yap. Heh, tamam. Sağına geç.
He.
Aşağı yukarı.
He.
Şimdi Konami'ye diyorsun ki bana Dembele.
Niye ben mal mıyım ama?
Ne alaka? Cruyff isteyince mal mı olduk biz abi?
Lan manyak mısın?
<laughs>
Konami bana niye veriyor? Vermesin oğlum, verin verin.
Vermeyecek zaten. <laughs> Çık çık.
<laughs>
Abi anlaşı biraz basılı tut. Biraz basılı tut. Heh tamam basılı tut.
Diyorum.
Allah.
Çünkü elimde şu an.
Bekle bir ayin yapacağım bekle.
Haydi bakayım Tolga.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Amin. Bas. Dünyanın en kısa duasıydı.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım amin mi dedin sen?
Yok lan. Aha, ne? Ucundan bir mavi fırladı gibi ama.
Lan ne mavisi ya? Sarı olacak oğlum. Niye gelmiyor Tolga?
Abi. <laughs> Top açılımını da değiştirmişler.
18 numara Negredo'yu getirdin lan. Ana. Hatırlar mısın Tolga Negredo'yu?
Derbiye yakın yat. Neyse.
Bak bak geldi geldi abi. Bu sefer geldi. İnanıyoruz. İnanıyoruz. Ay ananı ha. Tolga.
Abi. 4.
Vay çözdün sen, çözdün. 14 numara kim lan? Depay mı?
Bir dahakine de Cruyff'u çözelim de abi böyle olmuyor cidden yani.
Aa Depay'mış ya la. Ana.
Depay nerede geldi lan?
Nasıl buldum gördün mü? Depay'a da tıkladım bir ara. Ondan dolayı geldi.
Allah. Bir kere de yanlış elin Cruyff'e çarpsın be adam.
Gel. Hadi söyle.
Abi. Cruyff, Puyol, Deco üçlü. Senin az önce yaptığın var ya, hepsine tıkla bir kere.
Evet.
Tamam. Şimdi Deco, Puyol, Cruyff yap.
Dünyanın en saçma taktiği olabilir.
Ya öyle deme ya. Tamam hadi çık oradan.
Geldi mi?
Evet.
Arkandan kız sesi geldi Tolga.
Reklam lan bir tane milletten taktik alın.
Kız sesi geldi. Tolga arkadan kız sesi geldi.
Abi reklam reklam Spotify.
Kardeşim benim kulaklarım şey değil, sağır değil. Sen hayırdır?
Tamam zaten kesin.
Biz burada namusumuzla video çekiyoruz.
Anlaştı.
Sen ne yapıyorsun arka planda?
Anlaştı.
Görüntün yok oğlum senin. Ne yapıyorsun oğlum? Şu an kafamda öyle bir şey canlandırdım ki Tolga.
Anlaştı. Abi anlaştı sen rahat ol sen.
Tolga sen hayırdır?
Burada.
Pis adam.
Anlaş desene lan.
Oğlum bak açık verdin. Açık verdin. O kızın hesabını soracağım.
Abi oha mavinin şeyini gördüm lan. Mavi değil ki yeşilimsi bir şey.
Oğlum bak şu köşe sarı olacak. Şu köşe.
Tamam işte buralar bir böyle rengarenk. Tamam gördüm.
Hocam Tolga yanındaki kıza söyle ses çıkarmasın video çek. Ya da ben gideyim siz video çekin.
Sen rahat ol reis. Şimdi biz 7 topa çıkaramayınca ne oluyor? Benim hesabımı geçiyorsun?
Hayır sen hesabı siliyorsun. Ceza oydu. Sana söylemeyi unuttum ben.
Tamam lan 7 topa çıkarıp senin hesabını sil.
Gelmiyor hocam. Bu da gelmiyor. Bu da gelmiyor. Lan bir tane.
Sen Sneijder'i kaç topa çıkardın?
He?
Sneijder'i kaç topa çıkardın?
11-12 topa çıkardım lan Sneijder'i ben.
Oha. Tümünü gör de.
Ben göredim.
Gördük zaten göreceğimizi kaç topta. Aşağı İn abi fulle işte aşağıya.
İne mi? İndim.
Nekam alamete tıkla.
O ne ya?
En sağda en kötüsü.
He.
Bu kim lan? Heh, bekle. Yeteneklerine bak. En alakası şeyler de hep Konami bir şeylik yapıyor. Bak bak yeteneklerine.
Neyi neredeyse asla? Zayıf ayak kullanımı neredeyse asla ne lan?
Neredeyse asla hiç kullanmamış hayatı boyunca. Benim gibi trivela çakamamış.
Adam baston olarak kullanıyor. Öyle bir şey mi var lan? Onu da ilk defa görüyorum. Nerede? Asla kullanmaz. Kullanırsa adam değil. O.
Onu ben Neyse abi çık çık, konu bu değil.
Evet. Ha?
Sana adama alıştı çıktı.
Oğlum sevdim ben bunu.
Yukarı yukarı yukarı. Luis Henrique. Bu Fener'in aldığı Henrique mi lan?
Oğlum o Henrique.
He tamam, Deco'ya tıkla. Yeteneklerine bak.
Tolga zannetmiyorum.
Ya sanki ben zannediyor muyum?
<laughs>
Çık abi. Marsilya dönüşü varmış lan, iyi iyi.
Var var Deco'da. Bitti mi?
Çık çık, evet evet.
Tamam mı? Oldu mu?
Anlaştı. Oldu oldu.
Emin misin?
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni ben çok seviyorum Allah.
Tolga.
Efendim abi.
Ne düşünüyorsun?
Bu adamların üçünün de ikon kartı sende yok mu?
Var.
Takımıma aha 4 diyor. Takımıma gir, hepsini oradan basacağız.
Ya yok oğlum manyak mısın? <laughs> Ondan mı uğraşacağız? 6 ayda 20 tane top açamadın ya.
Kandıracağız abi.
Mikel o kim oğlum ya?
Mikel Merino. 4 yıldız beni ilgilendirmez.
Tolga tümüne girdim.
Ha.
Konami'ye de gireceğim. Sadece izle.
Evet.
Bak Leva'ya tıkladım. Bitti. Bu kadar.
Tamam.
Bu olay bu Tolga. Geldi. Sabahtan beri ne bu kadar uğraşıyorsun kardeşim?
Olaya aynı Cruyff gibi baktım böyle. <laughs> Nerede?
Hı. Belki gelir. 3 yıldız geldi.
3 bile verdi. Utanmasa 2 verecek de limit 3 işte.
Taktik yapmasam 4 yıldız çıkarıyorum. Yapınca 3 yıldız çıkarıyorum.
Bu kim ama?
Bu kim ya? Roger Martin. Oğlum çok saçma adamlar geldi Tolga'ya. Hadi son 4 top Tolga.
Barcelona'yla ilgisi olmayan
4'ü de sen açmak ister misin?
birini sana bırak.
Tamam. İstediğini bana bırak.
Bak şimdi.
He.
Tümünü gör de.
Tümünü gördüm hadi.
Abi cidden artık adam akıllı bir taktik. Puyol'un bütün yeteneklerine bak.
Evet.
Tamam, sağda yeteneklerine de bak. Çık çık çık.
Evet.
Cruyff'a tıklayacaksın. Çıkacak. Deco'ya tıklayacaksın. Çık. Deco.
He.
Tamam çık. Puyol'a tıkla.
Hmm.
Çık.
Hmm.
Top MC yerine geçtim. Anlaştığı bekle.
Tamam.
Basılı tut.
Hmm.
Bas. Oh, hissettim ikon geldi. Hadi yürü.
Geldi mi diyor?
Geldi ya. Bak kastı gör.
Bunu çok inanarak yaptın ama bunu.
Bak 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 böyle döndü bak.
Oha geldi. <laughs> Oho, oğlum ama buna çok inanmıştık. Haydi Cruyff. Haydi oğlum.
Hadi lan. Vallahi ben de sevinirim bu arada.
Hadi. Hadi.
Hadi lan. Hadi.
Oğlum Cruyff lan. Haydi.
Hadi.
Puyol geldi. Olur abi. Olur. Puyol geldi. Olur.
Oğlum hissettim lan, hissettim.
Gerçekten bunu hissederek açtın lan. İnandım buna.
Biliyorum. Ben Cruyff gibi bakarak izledim deyince Cruyff'u verdi. Ay pardon, Puyol verdi.
<laughs> Oğlum harbi inanarak açtın lan. Vay anasını. İnanınca oluyormuş lan Tolga.
İmanlı bir çocuğun kalbini sorgulama ey yiğit.
Değil mi? İyisin. Sen çok tatlı bir bad girl'sün.
Ne alaka bad boy gibiyim.
Helal lan Yusufi. Oğlum çok sevindim. Çok mutlu oldum. Çıkmayacak diye çok korkuyordum ya.
Ben de mutlu oldum. Ben niye sevindim? Bana gelmedi.
O valla. Oğlum o değil de Ronaldinho'yu da çıkarmadım. Ha, şeyi de çıkaramayacağım. Cruyff'u da çıkaramayacağım. Gelmiyor bana olsa. Neyse Sneijder çıkardım.
Ey mümin. Allah ne demiş? Ümidini kesme. Yanında bir mümin var.
Hadi bakalım. Mümin kardeşim.
Tümünü gör de. Tümünü gör diyeceksin.
Vay. Oğlum niye vaaz veriyor gibi <laughs> hiç yapıyorsun.
Sen karışma. <laughs> Deko'ya bas.
Gaza geldi. Gaza geldi.
Deko'ya bas.
Evet. Tamam.
Bassana abi. Hadi. <laughs> Yeteneklerine bak.
Bastım. Hadi bakalım.
Tamam çık. Cruyff'a bas.
Evet.
Yeteneklerine bak işte, anladın.
Evet.
Tamam. Çık. Cruyff'e bir kere basacaksın sonra Deco sonra topu atacaksın. Tamam. Deco'ya bas. Çık.
Bunlardan bahsediyorsun herhalde. Yapıyorum ama.
Evet doğru aferin. Anlaşta basılı tut bas.
Hadi bakalım. Oğlum arada da iki tane gelmesi imkansız lan.
Oyun mallaştı abi geliyor mu?
Oğlum imkansız.
Ah be abi. Ulan be gelseydi var ya. Hesabı ben kendim alırım.
Bu kim lan? Mane mi geldi lan? Roberto Torres.
Roberto Torres.
O kim?
<sighs> Tümünü gör.
Tolga.
Bütün ataklarla hızlı hızlı. Cruyff'e tıkla çık. Aynısını Deco'ya yap. Cruyff. Deco. Deco Cruyff. Adam fake demiyor lan helal çık.
<laughs> Oğlum ben beyin lobumun 31'ini bir çalıştırabiliyorum.
Anlaşta basılı tut. Bas.
Hadi bakalım.
Aynı Cruyff gibi izledim. Aha. Aha üç kere falan ver. Verdi mi? Verse şaşardım. Neyse son top senin hadi.
İnandım ben.
Ben Puyol'umu çıkartıp gidiyorum baba.
Son top bana. 11 numara. Kim bu? Mustafa Muhammed mi? Raul Tüm. Tolga sadece izle. Bak tümünü gör dedik, tamam mı? Leva'ya tıkladım. De Jong'a tıkladım.
Tamam. Hı.
Kunde'ye tıkladım. Çıktım. Aralarında ya bu.
Konumuna değil.
Üçü aralarında ya.
Evet.
Aradaki kötülüklere kaldı. Yani şu an Konami bana Cruyff'u vermek dışında hiçbir şey yapamayacak. Net.
Beyaz.
<laughs>
Ya baba bir Puyol çıkardı bir Ter Stegen çıkarıyorum. Sen ne çıkarıyorsun? Şu ismini bilmediğimiz kim lan bu? Kim bu? David Sorlam'ın ne işte?
David Soria.
Ne fark eder?
Tolga 5 top daha açalım mı?
İkon mu değil? Ha. Yani sen bizim hesap açarız boş.
<laughs>
Neyse Puyol'u fulle bakayım.
Dur bakayım bir saniye, yok şeye bakacağım sadece.
Abi özelden kimliklerini at ben hallederim.
Öyle mi diyorsun? 1050 açsak 10 top yok. 520 açsak 6 top açmış oluruz Tolga.
Onu ben de görüyorum. Bir 110 lira alayım.
Arkadaşlar alıp geliyoruz, oynat bakalım. Evet arkadaşlar yatırdık geldik, 6 top daha. Tolga dedi ki abi dedi yatırma boşver dedi. Ben de dedim kesinlikle çıkması lazım. Of 6 top Tolga, hazır mısın?
Hazırım 3 sen 3 ben. Allah'ın hakkı 3 olduğumuza göre biz de 2 mümin olduğumuza göre dekoyu çıkar diyoruz.
O nasıl bir matematik anasını satayım ya.
He, rahat ol. Önden hanımlar buyur 3 tane açacaksın arda arda.
Taktik yok Tolga. Net açıyorum de izle.
Tamam.
Bak girmedim bile içeri. Öyle söyleyeyim sana. Bak bu kadar. Geldi.
O da bize girmedi. Uuu.
Yine de yandı gönlüm. Yine de yandı gönlüm.
Iago Aspas. Of doğru tahmin.
Gördün mü? <laughs>
Lan ne bizim hedeflerimiz o kadar düştü mü? Çık. Sen de ben niye çık diyorum. İstediğine göre takıl iki topta.
İki top daha mı?
Ha.
100 iptal, 100 iptal, 100 iptal. Abi ben bu taktikten vazgeçemiyorum ya.
Senden vazgeç. Hiçbir alt vermiyorum.
Gel, gel, topla gel, topla gel. Ya yan anasının.
Beyaz. 33 numara Mario Gomez.
Alderete. Benim için son top arkadaşlar.
Suriyeli geldi.
İnsanlık için küçük, benim için çok büyük bir adım. Haydi.
Beyaz.
Siyah.
En büyük.
Akçaabat Sivasspor.
Akçaabat Sivasspor mavi değil mi daha?
Kardeşim 17 mi? Burak geldi, gördün mü? O niye havlıyorsun lan?
Au. Tıkla oraya. Şimdi oyun bizim gözümüzün onda kaldığını biliyor. Bütün pisliklerini oraya aktardı.
Evet. Evet.
Anlaş da hızlıca.
Değil mi?
Evet, Cruyff'a falan basmayacak. Yoksa Cruyff istediğimizi anlıyor.
Geliyor mu?
Aha büyük. Aha geldi geldi, sen rahat.
Ya gel be.
Ah, gir. Tümünü gör de. Allah belasını versin bu tümününden.
Evet. Son iki top. Tolga Cruyff'u çıkar, 100 lira verdim.
110 lira. Cruyff'a bas.
<laughs> Bastım.
Çık.
Çıktım.
Bekle.
Bek.
Biraz gezinelim burada. Lewandowski, De Jong, Kunde, Jordi Alba. Demek Real'den 6 yiyecek. Neyse çık.
<laughs>
Anlaş de. Basılı tut ama. Abi bas.
Haydi Cruyff be. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Hadi geldi bu arada. Ananın. Yine de yandı gönlüm. 7 numara Cristiano Ronaldo.
Quaresma.
Uuu, Javi Puado kim lan?
Tolga hadi bakayım. Son top.
Abi son top. Ne güzel zararsız bir şekilde kapatacaktık.
O zararsız değil. O ondan önceki maçlarda da parayla aldı.
Oo.
Manyak mısın? Oğlum biz içerik üreticisiyiz. Aldığımız parayı cebimize koyarsak ne manası var?
Tamam, tümünü gör de kardeşim. Tamam yani felsefeni son yap. Tümünü gör de.
Yani.
Bütün paralar yine sana gidiyor. Ne anlamı var? Neyse.
Ne alakası var? Bu harcadığım nasıl bana gidebiliyor?
Hesabına gitmiyor mu kardeşim?
Kardeşim gerçek param hesap mı?
Puyol'a bas. He?
Gerçek param hesap mı?
İkisi de. Tamam. Şimdi yeteneklerine bak.
<laughs> Pis herif.
Şimdi oyun diyor ki bu gerizekalı ne yapıyor? Puyol'u zaten verdim.
Orada gerizekalı sensin neden mi?
Senin için tamam gerizekalıyım, o Cruyff'u çıkarttım. Sen rahat ol.
Hadi hadi gerizekalı.
Yeteneklerine bak. Yeteneklerine bak.
Evet.
Tamam çık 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 çık.
Çık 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 çık.
Adam çık tuşunu arıyor. Michael'a bas, iptal et. Bak bir kere böyle iptal edeceğiz. Bas buradan iptal et şimdi.
Hı.
Bir kere daha bas. Michael'a tıkla. Buradan iptal et. Anlaş. Yine de yandı gönlüm.
Son top oğlum, bir Cruyff lan. Haydi lan. Haydi lan Konami. Ananı senin Konami.
Gelme. Olsun abi. 19 numara.
19'un.
Çukvazi. Çukoleyim.
Kukulin.
Kukuli.
Tarçın'ın arkadaşları Nurçin neydi o lan? Ah ya.
Neyse baba.
Yalçın, Nurçin ve Yalçın neydi?
Ne diyorsun o?
Tarçın arkadaşlar diye bir çizgi film var ya. Sen bilmezsin. Aslında çizgi film değil. İnsanlar kıyafet giyiyordu. Kuklaydı. Değişik işte.
He biliyorum lan onu. Ağızları böyle değişik.
He.
Biliyorum. Abi önünde yapıyor zaten. Allah.
Oğlum alınma sırası. Ha. Puyol.
Önünde adam.
Seviye antrenmanı. Barmalanma.
Kaç basıyor? Senin antrenörün buna yetmez ki.
Nasıl yetmez?
Vay. Aa.
Farkındasın her şeyini. Yani görüyorsun.
Bir dizi. Sen oynuyorsun lan bu oyunu.
Baba tek atıyoruz ya, böyle bir şey yok. Biz ona göre ayarladık oğlum. Puyol oyuncu elemesi takım oyun tarzı inşallah 90 değil değil mi, 80 bunun. Aa, hızlı kontratak da iyi.
Hangisi ki ama seninki?
Top güzel oldu bak bu. Hızlı kontratak 80. Ben top çevirmeyi 90 yapayım. Nasıl? 100 mü yapayım?
Bence biz yüzde gerek yok. Senin oyuncuların hepsi 99 falan mı?
Evet.
Fazla etki etmez ki. 80 de olsa yine fazla aynı şey.
90 kalsın.
Aynen 99'a gerek yok. Hepsi 99.
Aynen 90 mantıklı. Şimdi şey yaptık. Oyuncu sesleri. Önce eylem. Otomatik dağıt dediğimizde 95 olur.
Ama yetenekleri sana göre bir şey mi? Bir bak da.
Şimdi şöyle bakalım. Kafa 80.
Kafa 80.
Oo, ikili mücadele agresif.
Hani orada 99 falan diyordu ama. He, ama o hepsini defansa verdiği içindir o zaman.
O şey olduğunda 98 olduğunda oğlum. Bir de şu mesela, şunların önemi yok. Şu, ne bu? Alçaktan pas, yüksekten pas. Bunlar hatta defanslar olabilir.
Abi şu bitiriciliği bir çıkar oradan. Bitiriciliği bir al oradan.
Şunu aldık abi. Ondan sonra ofansif hakkında hızlanma, denge, buna çok gerek yok. İki tane buradan aldım. Şut gücü, hız, dayanıklılık mesela buna da çok gerek yok. Bundan iki tane aldım. Şu defansiflere
Bir dayanıklılığına bak, adamın dayanıklılığına bak. Dayanıklılık önemli ya.
ama önce şeye verelim. 73 zaten oğlum.
73. Yeter, idare eder baba.
Yani şu defansif olan şu ikisiydi, 9-7 olan. Kafa tutma, fiziksel temas, defansif hakkında. Şunu bir fullleyelim abi. Tamam mı?
Fullendi.
Ondan sonra bir de şunu fulllesek.
12. Hız mı?
Böyle bak 96 96 96 oldu.
Ya bak şimdi ne oluyor? İşte defans abi.
Ha şimdi oldu.
Defans dediğim böyle olacak.
Şu 3 Huni ne? Top sürme, top tutma, sıkı top tutma. Ona gerek var mı?
Top tutmayı bence tutsun abi. Omuz deyince bırakmasın.
<laughs> Kalsın mı diyorsun?
Yani zaten daha veremeyiz ki defans şu an.
Ya şu an mantıklı o zaman.
Aynen. Pas değil mi o diğeri de?
Evet.
Tamam o kadar da olsun ya. Oo,
Hadi bakalım. Şimdi o zaman 98 oldu. Abi güzel oldu. Rudy ile beraber nasıl oynarlar acaba Tolga?
oynayamazlar.
Hadi lan oradan. 500 lira para verdim oğlum. Öv biraz.
Anasını.
Öv biraz. 500 lira verdim.
Abi kulübeli mi oynatıyordun sen? Bak bak çağ atlayacaksın.
Evet.
Koy şimdi onu oraya. Koy. He, zevkini yaş.
Nasıl düştü? Düştü ya biraz. O moralim bozdu.
Ya bir ondan bir şey olmaz. 99'da oynuyorum ben 2 senedir. Sen rahat ol.
Tolga.
Of, oğlum defansa bak. Cafu.
Evet hocam, kadromuz bu şekilde oldu. Bence bayağı tatlı oldu. Tolga sence nasıl kadro?
Mükemmel. Bir şu kafaya bir tıklasana bir.
Yani
Takım ruhunu kaç kimler düşün. Ha Neymar.
Neymar.
Neymar'ı çıkardın hangi gidiyor?
Aynen. Sneijder, Puyol, Rudy hemen hemen aynı. Yeterli onlar. Neymar çıkardığımızda %100 oluyor. Örnek veriyorum, burada kim var? Ronaldinho var. Bunu alıp buraya koyduğumuzda 100 oluyor direkt.
Yani bir farkı yok ki. Yine hiçbir oyuncun düşmüyor.
Ama aynen oyuncunu etkilemediği için böyle. Yani bu diziliş şu an bu kadroya göre çok daha mantıklı olmadı mı?
Evet de bilmiyorum. Kanatlılarda böyle sıkıntı yaşıyoruz ya.
Öyle de 4 epi'yi de bu şekilde kullanabiliyorum aslında.
Ama güzel. Şu an
4-1-3-2'de problem yaşasak da böyle güzel, ben beğendim. Tolga eline koluna sağlık.
senin ne abicim? Bir yol için rica ederim. Bizim hesaba da bekleriz.
<laughs> Bu videoya kaç beğeni gelsin Tolga?
5.
5000 beğeni gelirse Tolga'nın hesabına da deniyor.
O zamana kadar Perşembe'ye yeni top açılım.
<laughs> Arkadaşlar videoyu ben size like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.